Yahudiler 8 asır boyunca Müslümanların himayesinde olan İspanya topraklarında kendilerini güvende hissederek varlıklarını sürdürdüler. Ta ki Kastilya Kralı Ferdinand'la Aragon Kraliçesi Isabella'nın 1492'de evlenerek güçlerini birleştirmelerine kadar. Müslümanların İspanya'daki son kalesi olarak Beni Ahmer İslam Devleti varlığını sürdürse de askeri açıdan güçlü değillerdi. Beni Ahmer Devleti'nin başkenti bugünkü adıyla Granada olan Gırnata'ydı. Gırnata'da Müslümanlarla birlikte ayrıca büyük bir Yahudi cemaati de yaşamaktaydı. Gücünü toparlayan Ferdinand'ın ilk işi Gırnata'yı kuşatmak olur. 2 Ocak 1492'de Müslümanların Endülüs'teki son kalesi olan Gırnata şehrinin düşmesiyle birlikte Müslümanlar ve Yahudiler Engizisyon mahkemelerinde yargılanmaya başlamışlar ve Hristiyanlığı kabul etmeye zorlanmışlardı. Beni Ahmer Devleti'nin yıkılmasından sadece 3 ay sonra Ferdinand ve karısı Isabella bu kez 31 Mart 1492'de Yahudilerin İspanya'yı 4 ay içinde terk etmelerini emreden Elhamra Kararnamesini çıkarmışlardır. Kararnameye göre bu süre zarfında ülkeyi terk etmeyenler ve onlara yardım edenler ölüm cezasına çarptırılacaktı. 1490'lı yıllarda gerçekleşen bu olaylar sırasında Osmanlı tahtındaysa Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu 2. Beyazıt oturmaktadır. 2. Beyazıt, Elhamra Kararnamesi ile İspanya'yı terk etmek zorunda bırakılan Yahudilere kucak açmış, üstelik Kemal Reis komutasında Osmanlı donanmasını İspanya'ya göndererek Yahudilerin güvenle Osmanlı topraklarına ulaşmasını sağlamıştır. Peki neden 2. Beyazıt Yahudileri Osmanlı topraklarına çağırdı? Yahudilerin servetleri İspanya'da kaldı. Ancak yanlarında çok önemli bir başka zenginlikleri vardı. İspanya'nın altın çağını yaşamış ve birçok alanda görev yapmış büyük bir bilgi birikimi edinmişlerdi. Nitekim İspanyol Yahudileri yani sefaratların sandıklarında tıptaki yeni bilgiler, matbaacılık, ipek kozası yetiştiriciliği gibi yeni sektörler, ateşli silah üretimindeki yeni teknikler vardı. 2. Beyazıt, Yahudilerin Osmanlı'ya neler katacağının farkındaydı. Yayınladığı bildiriyle Yahudi göçmenlere Osmanlı topraklarına yerleşme hakkı tanıdığını ve topraklarına yerleşen Yahudilerin Osmanlı vatandaşı olacağını duyurdu. Bölge valilerine ferman göndererek Yahudi göçmenlere hoşgörüyle yaklaşılmasını emretti. Yahudi göçmenlerin reddedilmesi veya kötü muamele edilmesi durumunda sorumlularına sert cezaların verileceğini duyurdu. Anadolu'ya getirilen binlerce Yahudi başta İstanbul ve Edirne olmak üzere İzmir, Manisa, Bursa, Amasya gibi yerlere yerleştirilecekti.
Fakat Osmanlı'nın hüküm sürdüğü topraklara ve özellikle Anadolu'ya getirilen Yahudiler kısa sürede kendi işlerinde organize olarak ticarette güçlendiler ve Osmanlı'nın ticaretinde söz sahibi oldular. Çok zaman geçmeden de başlattıkları lobi faaliyetleriyle Osmanlı Sarayı'nda da etkin olmaya başladılar. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinden sonra Memlüklü Devleti'nin yıkılmasına en çok memnun olanlar yine o bölgedeki Yahudiler oldu. Memlüklü Devleti'nin yıkılmasıyla Filistin coğrafyası da Osmanlı hakimiyetine girecekti. Memlüklü baskısı altında yaşayan Yahudiler artık rahat bir nefes alacak ve Yavuz Sultan Selim'in bölge halkına gönderdiği adaletname sonrası güçlenmeye başlayacaklardır. Yine o yıllarda Yavuz Sultan Selim, İstanbullu Yahudi Abraham Castro'yu Mısır'ın sarrafbaşı olarak atayacak, Joseph Hamon ise sarayın hekimbaşısı olacak, her daim padişahın yanında bulunacaktır. Yahudilere tam bir güveni olan Yavuz Selim, para basma ve sarraflık gibi birçok mali işleri de Yahudilere bırakacaktır. Yahudilere bu sahiplenme ve güven Yavuz Selim'in ardından tahta geçen Kanuni devrinde de devam edecektir. Kanuni Sultan Süleyman'ın İran seferleri sonucunda Tebriz ve Bağdat alınmış ve İran'ın baskısı altında olan Yahudiler yine Osmanlı sayesinde rahat bir nefes almışlardır. Bu dönemde Kanuni, Yahudi Yasef Nassi'yi baş danışman olarak saraya alacak ve Filistin'de Tiberya Gölü civarını Nassi'ye verecektir. 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı yıkılana kadar ülkedeki ticaretin tamamı neredeyse Yahudilerin eline geçmiştir. İstanbul, Edirne, Selanik, Bursa, İskenderiye önemli ticaret merkezleri haline gelecek ve buralardaki ticaretin kontrolü tamamen Yahudilerin eline geçecektir. Yahudiler Osmanlı sayesinde kendilerini güvene almış, bir başka tabirle yok olmaktan kurtulmuş ve yine Osmanlı eliyle ticarette zenginleşmişlerdir. Tabii bu güven ve zenginleşme sonrası lobi faaliyetlerini arttırmışlar. Padişahların desteğini de alarak sistemli bir şekilde koloniler halinde Filistin'e yerleşmeye başlayacaklardır. Nasıl yani diyenler için Sultan Abdülaziz tarafından 8 Ekim 1864'te kabul edilen Vilayet Nizamnamesi ile Filistin'de Yahudilere toprak satışı yasağı kaldırılmış ve Yahudilerin bu yasayla toprak satın almalarının önü açılmıştır. Bu kanun sonrası Filistin topraklarında Yahudi yerleşimci sayısı gün geçtikçe artmış ve bugün geldiğimiz noktanın adeta tohumları o gün atılmıştır. Dünyanın her yerinden kovulmuş olmalarına rağmen sadece Osmanlılar tarafından kabul gören Museviler, dünyanın hiçbir yerinde Osmanlılardan gördükleri himayeyi görmemişlerdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.